Arkadaşlar ben Oha yani kanal merhaba arkadaşlar, ben Oha yani kanalından Mehmet. Arkadaşlar bugün sizlerle e, bir uygulamayı göstereceğim. Launcher arkadaşlar. Çok launcherlarına sıkılmıştır ya da sevmeyebilir. Bunu nasıl düz, yani sevilecek hale getireceğimizi göstereyim. İlk önce arkadaşlar Google Play'imize giriyoruz. Bu yüklediğimiz launcher arkadaşlar, bizim yüklemiş olacağımız launcher'ımız. Bunu e, yükle Google Play'dan şöyle göstereyim zaten. Google Play'a ZenUI Launcher yazarsanız zaten çıkar. Zen Z büyük, şurada ZenUI ailesi yazmayacaksınız. Sadece ZenUI yazıyor en üst köşede, en üstte köşede. İşte onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Ee, böylece bulup, bulup bunu indirip siz de klavyenizi değiştirebilirsiniz. Birçok özelliği var arkadaşlar. Mesela böyle yapar şey alttan üst yukarı çekersiniz. Giriş yönetmenleri falan arkadaşlar. Ee, bu böyle özellikleri var arkadaşlar. Ee, bunu isteyen indirebilir. Böyle kullanabilir. Arkadaşlar isterseniz bu kısa, videoyu kısa keselim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.